Sakın dış kapıyı açmayın. O kapıdaki Hüsamettin değil.
Kapıyı açın lütfen. Dışarısı çok soğuk ve karanlık, korkuyorum. Beni de eve alın. Ben Hüsamettin, tanımadınız mı?
Baba nasıl olur? Hüsamettin'in sesi bu. Hüsamettin'in sesini duymuyor musun? Arda inanmayın oğlum, Hüsamettin değil o. Kötü bir büyücü Hüsamettin'in bedenini ele geçirdi.
Kapıyı açmayacak mısınız? Hey!
Git buradan. Hüsamettin olmadığını biliyoruz. Uzak dur bu evden. Seni son kez uyarıyoruz.
Demek ki öyle. Hepinizle görüşeceğiz.
Hı? O ses neydi?
Duydunuz mu? Demiştim size. Büyücünün sesiydi. Ya hangi büyücü bu? Hüsamettin'in bedenini nasıl ele geçirir? Bilmiyorum ama bu evde güvende değiliz. Bu evden çıkmamız lazım. Eve her an girebilir.
Evet, gireceğim. Hepinizin bedenini ele geçireceğim. Hüsamettin'in bedenini ele geçirdim. Şimdi sıra sizde.
Hı, o ses neydi? Kaçın çabuk kaçın.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Çıkıyoruz evden, hızlı olun.
Geliyor arkamızda.
Daha eve yeni girdim. Siz neden çıktınız?
Dağılın çabuk. Herkes farklı yöne gitsin. Hadi hadi biz buradan gidelim. Miray siz bu taraftan gidin. Bir komşumuzun evine saklanın. Ayça hadi kızım koş, biraz daha hızlı olman lazım. Hüsamettin bizi görmesin.
Neredesiniz? Bu taraftan mı gittiniz yoksa? Gördüm sizi. Kaçamazsınız.
Çabuk çabuk geliyor, fark etti bizi.
Tüm hepinizin tek tek bedenlerini ele geçireceğim. Tıpkı Hüsamettin gibi. Elimden kaçamayacağınızı anlayın artık.
Güzel, beni takip etmiyor. Arkamda değil. Büyük ihtimal bizimkilerin peşinde. Aa! Ne oluyor? Kerem komiser asıl sana ne oluyor? Sen nereden çıktın? Ben polisim fakir. Gecenin bir vakti dışarıda ne işin var? Sorma başımıza gelenlere, çok kötü şeyler oldu.
Bakın şurada kimler varmış.
Gel Kerem komiser şuraya girelim çabuk. Gir içeri hadi hadi.
Saklanın bakalım, saklanın.
Geliyor geliyor. İçeride kalalım. Kim geliyor oğlum? Ne oluyor fakir? Ben hiçbir şey anlamadım. Kimden saklanıyoruz? Hüsamettin'den saklanıyoruz. Daha doğrusu kötü büyücüden saklanıyoruz. Hüsamettin'in bedenini kontrol ediyor. Ne? Evet, bu tarafa geliyor.
Buradasınız biliyorum.
Hı? Eyvah dışarıda. Fakir o sesler neydi? Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kapıyı açacağız. Açtığımız gibi buradan kaçacağız, tamam mı?
Oyun oynamayı seviyorsunuz ama ben de seviyorum. Çıkın dışarı.
Kerem komiser koş çabuk. Geldim geldim.
Ha?
Fakir nereye kaçacağız? Bilmiyorum, koş sadece.
Ha, gelin buraya. Çok oyalandık, yeter artık.
Zenginlerin eve gidelim. Zengine haber verelim. Yetişemeyeceğiz oğlum.
Canımı artık çok sıkıyorsunuz.
Yakalayacak bu bizi. Zengin evde misin?
Ne oluyor ya gece gece? Geldim geldim.
Fakir gelin içeri gelin.
Gir çabuk gir.
Ne oldu hayırdır?
Zengin, durumlar kötü. Yardımın lazım.
Ne oluyor oğlum, korkutma beni.
Zengin vallahi ben de ilk başta gördüklerime inanamadım. Anlatacak zaman bile yok. Hemen hazırlanıp çıkmamız lazım. Hadi hadi çabuk çıkalım.
Tamam oğlum bekleyin be. Nereye gidiyoruz bir şey söyleyin.
Soru sorma, gel çabuk.
Tamam tamam bekleyin. Öf ya, yine şehirde neler oluyor kim bilir.
Girelim hemen halonun evine. Haloyu da çağıralım. Halo, kapıyı aç çabuk. Evde misin? Kapıyı aç. Ya bu uyuyor herhalde. Şuradan bakalım bir. Evet, içeride.
Kapıyı kıralım. Baksanıza orada uyuyakalmış.
Tamam tamam ben kırarım.
Hadi Kerem komiser.
Evet hadi gelin içeri.
Ha, ne oluyor lan?
Halo kusura bakma. Vallahi kapıyı kırmak zorunda kaldık. Uyanmıyordun. Evet ya, bu nasıl bir uyku?
Oğlum böyle eve mi girilir? Çıkın lan evimden.
Dur dur sakin ol. Durumlar kötü. Hüsamettin bize saldıracak.
Nasıl?
Anlatacağım her şeyi. Gitmemiz lazım. Tuzak hazırlamamız lazım. Hadi çabuk hadi hızlı olun.
Ulan oğlum ben bir şey anlamadım. Nereye gidiyoruz?
Tuzağı hazırlayalım, her şeyi anlatacağım. Bu kapıyı da bir ara tamir ederiz artık. Şu anda etraf sakin gibi. Birini gördüğüm anda size haber vereceğim. Şu anda kimseler yok. Kerem komiser anlaşıldı mı? Beni duyuyor musun? Tamam tamam anlaşıldı. Ben senden haber bekliyorum fakir. Kulenin üstünde etrafı gözetliyorum, merak etme. Diğerleri tuzak hazır mı?
Hazır fakir hazır. Bekliyoruz. Buradaki ipi çektiğimiz gibi tuzak açılacak.
Tamam çok güzel. İşaretimi bekleyin. Hı? İşte orada, gördüm gördüm. Geliyor bu tarafa doğru. Hemen alarmları çalıştırayım. Hepsinin haberi olsun. Hüsamettin geliyor. Herkes hazır olsun. Kerem komiser hadi sıra senin sıran. Hüsamettin'i bu tarafa doğru çekmen lazım. Tamam tamam başlıyorum. Karşısına çıkacağım şimdi. Hey buradayım, bu tarafa bak.
Ha? Artık kaçamayacaksınız.
Hadi gel arkamdan. Takip et beni. Kerem komiser koş çabuk. Arkamdan geliyor, hazır olun. Yakalanacaksın, yakalayacak seni. Çok hızlı koşuyor.
Zengin hazır ol oğlum, işaretimi bekle. Geliyorlar bu tarafa doğru. Hüsamettin çok hızlı. Daha değil bekle, ben sana söyleyeceğim.
Koş Kerem komiser koş çabuk.
Kaçacak yerin kalmadı artık.
Zengin hazır ol ve şimdi.
Aa, aa, çıkartın beni buradan.
İşte bu işe yaradı galiba. Tuzağa düşürdük, başardık. Şimdi yapmamız gereken şey basit. Bu kötü büyücüyü Hüsamettin'in bedeninden çıkartmak. Of var ya son anda. Az kalsın yakalayacaktı oğlum beni. Son saniyede açıldı tuzak. Bir de tuzak işe yaramasaydı var ya şu anda herhalde ölmüştüm. Neyse şimdi bu kafesi buradan alıp çıkartmamız lazım.
Laboratuvara taşıyacağız. Laboratuvarda güzel bir sistem yapacağız. Bu yapacağımız sistem sayesinde kötü büyücüyü Hüsamettin'in bedeninden çıkartacağız.
İyi hadi taşıyalım şu kafesi. Daha sonra büyücüyü ve Hüsamettin'i ayırırız. Evet laboratuvardayız ve sistem hazır.
Ah, bırakın bu işleri. Hüsamettin'in bedeninden çıkartamazsınız.
Görüşeceğiz bakalım. Hadi fakir başlayalım. Şu makineyi çalıştır hemen. Tamamdır Kerem komiser, başlıyoruz. Merak etmeyin, işe yarayacak, göreceksiniz.
Boşuna uğraşıyorsunuz. İlk önce Hüsamettin'in bedenini ele geçirdim, daha sonra sizinkini ele geçireceğim.
Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım.
Sen daha bu laboratuvarda yapabileceklerimizin farkında değilsin. Evet, burası tamamdır, başlıyoruz. Şimdi bedenler ayrılacak. Şimdi sağda ve solda bulunan borular Hüsamettin'i çekmeye çalışacak. Bir sağa çekecekler, bir sola çekecekler. İşte başladı.
Aa, durun! Aa, hayır!
Sağda bulunan boruya Hüsamettin, sol tarafta bulunan boruya da kötü büyücü girecek.
Evet, bu sayede bedenleri ayrılmış olacak.
Aa, durun! Hayır!
Hayır!
Evet, işe yarıyor, ayrılıyorlar. Biraz makinenin gücünü arttıracağım. Evet fakir, son güçte çalıştır.
Hayır!
Hayır!
Hı, inanmıyorum, işe yaradı. Evet, işe yaradı. Şu anda ikisi de makinenin içinde ama farklı noktadalar. Hüsamettin sağ taraftaki kutuda, büyücü de sol taraftaki kutuda. Tamamdır, tam istediğimiz gibi. Şimdi Hüsamettin'i serbest bırak. Ama büyücü kutunun içinde kalsın. Evet, şimdi onu yapacağım. Hüsamettin'i serbest bırakıyorum. Hadi bakalım işe yarayacak mı? Son ayarları da yapıp şalteri indireceğim. Ve indirdim.
Evet işte bu.
Oğlum Hüsamettin.
Babacığım nasıl aklınıza geldi bu? Süper bir sistem kurmuşsunuz. Vallahi helal olsun size. Ben bu kadarını beklemiyordum doğrusu.
Eee sen bizi ne sandın? Büyücü şu anda buradaki kutunun içinde Hüsamettin.
Aa, çıkartın beni buradan, öldüreceğim hepinizi.
Hı, ne oluyor?
Çabuk çıkartın diyorum. Uyarıyorum sizi, beni buradan çıkartın çabuk.
Tamam sakin olun. Hiçbir şey yapamaz. Ondan korkmayın.
Kutunun içinden çıkacak, çabuk bir şey yap. Evet Hüsamettin, yok et şu kutuyu hadi.
Evet bunu yapacağım. Kutuyu yok edeceğim. Bu biraz gürültülü olabilir. Hazır olun. İşte başlıyoruz.
Aa, ne oluyor, ne yapıyorsunuz?
Ha, iyi misiniz?
Hüsamettin söylesene patlayacağını, kendimizi koruma altına alırdık.
Babacığım söyledim ya, duymadınız mı?
Neyse ya, şimdi büyücüden kurtulduk mu? Önemli olan o.
Evet, büyücüden kurtulduysak üstümüzü temizlemesi kolay yani, orası önemli değil.
Merak etmeyin. Büyücünün içinde bulunduğu kutuyu sonsuza kadar yok ettim. Artık ne büyücü ne de o kutu şehrimize tekrar gelebilir. Buraya kadarmış. Siz benim hayatımı kurtardınız. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Ee, öyle kuru kuruya teşekkür etmek olmaz. Sihirle bize biner tane elmas ver bakalım, biz de yolumuzu bulalım.
Evet Hüsamettin, zengin doğru söylüyor. Yeni giysiler alacağız. Çok havalı olacağız. Böyle zenginle birlikte havalı olmak için bize biner tane elmas vereceksin. O kadar hayatını kurtardık yani.
Tamam tamam, istediğiniz elmas olsun. Hallederim, merak etmeyin. Orası en kolay iş.